Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Altın Kum Muhafızı başarım görevi nedir? Nasıl yapılır? Hepsini tek bir maçta yapmak mı zorundayız? Hangi şekilde tamamlayabiliyoruz? Rütbeli, rütbesiz, tekli, eşli, takımlı detaylı bir şekilde anlatacağım. Videoya geçmeden önce önemli bir duyuru yapmak istiyorum. Abone olmayan kullanıcıların sayısı oldukça fazla. Abone olarak hem yeniliklerden haberdar olabilirsiniz hem de bana destek olabilirsiniz. Abone olunduğunun yanında bir zil var. Zil tüperk'te bütün yeniliklerden haberdar olabilirsiniz. Aradığınız çoğu şey kanalda mevcuttur. Kanala göz atabilirsiniz. Aradığınız şeyin başta sonuna Mexaniki AZE yazarak içeriklerime erişebilirsiniz. Abone olmayan kullanıcıların arasında abone olup da etkileşim olmayanlar da var. Sizden ricam eğer aboneyseniz en az bir etkileşim bırakmanız. Videoya like atarak, yorum yaparak ve hype puan atarak destek olursanız sevinirim. Başarım kasan arkadaşınıza videoyu göndermeyi unutmayın. üç nokta yedi güncellemesiyle birlikte oyuna yeni eklenen bütün başarım görevlerini paylaşıyorum. Kanala göz atmanız yeterli. Altın Kum Muhafızı başarımını tamamladığımızda kırk başarım puanlı iki adet de premium sandık elde ediyoruz. Görevler ise şu şekilde. Yani yeni mod açıkken bu görevleri tamamlamamız gerekiyor. Tüm çölün uyanışı görevlerini bir kez tamamla diyor. Peki bu görevler nedir? Haritayı açtığınızda sol kısımda gözüken yazılar ve bunların bir sıralaması var. Bu sıralamaya göre yapmamız gerekiyor. Öncelikle rütbeli girmeniz gerekiyor. Rank fark etmiyor. Rütbeli gireceksiniz. Tekli, eşli, takımlı fark etmiyor. Takımlı girseniz de illa o görevleri sizin yapmanızı istiyor. Arkadaşlarınızla ilerleyemiyorsunuz. Ben görevi ilk gün geldiğinde yaptım. Bundan kaynaklı iki kişi girdik ve e, yani herkesin yaptığı kendine ilerliyor. Yani bireysel bir başarım aslında bu. Takımlı girersen işte atıyorum bir numara gitti kumu buldu. Senin kumun ilerleyecek mi? Hayır. Sen gidip bizzat tek tek kendin toplaman gerekiyor onları ve hepsini de bir maçta yapmak zorunda değilsin. Tekli, eşli, takımlı fark etmiyor. Rütbeli gireceksin ve bireysel ilerleyeceksin. Yani senin yaptıkların sana ilerliyor. Onun yaptıkları ona ilerliyor. Ya bu şekilde yapacaksınız. Şimdi detaylı bir şekilde gösteriyorum sizlere nasıl ilerlediğimi.
Rütbeli, eşli, Erangel, rütbeli girdik. Öncelikle ana festival alanına inmemiz gerekiyor. Ee, bakın sol kısımda kilitli şeyler var. Bunlar görevler, sırasıyla yapacağız. Modla alakalı eşyaları ve yerleri bilmiyorsanız da e, bakın sağ kısımda tanıtım rehberi var. Bu rehberden de gerekli bilgileri alabilirsiniz. Muhteşem bir tanıtım rehberi bu. Yani modla alakalı bir bilginiz yoksa direkt buraya göz atmanız yeterli. Biz gündüz festival alanına gittik. Gündüz festival alanında görüntü bu şekilde. Gidip lahiti açmamız gerekiyor. Birinci görevimiz bu. Yani bütün görevleri bir maçta yapacağız diye bir kural yok. Birkaç maçta yapabilirsiniz. Biz iki maçta tamamladık. Şimdi kumu almamı istiyor. Bakın birinci kumu aldım. Bu şekilde. Bakın etrafta böyle kumlar var. Bu kumları toplamamız isteniyor. Arkadaşımın topladığı kumlar bana sayılmadı. Benim kumlarım da ona sayılmadı. Yani dediğim gibi bireysel ilerliyoruz. Yani kendiniz yapıyorsunuz bu görevi, takımlı da olsa. İlk gün bu şekilde ilerledi. Belki oyun ilerleyen zamanda kuralları değiştirebilir ama şu an için kural bu şekilde.
Bak arkadaşım prensesi uyandırdı ama saymadı. İlla benim de gidip konuşmam gerekiyor. Yani bireysel ilerliyor. Zaten ilerleyen kısımlarda tekrardan size bireysel olması gerektiğini göstereceğim ve detaylı bir şekilde kanıtını da sunacağım. Bakın iki tane prenses çıktı. Biri benim, biri arkadaşımın. Şimdi teknik olarak üç tane görevi yaptık. Lahiti açtık. Kumu topladık. Prensesle konuştuk. Şimdi prensesin yüzüğünü almamız gerekiyor. Yüzüğü ise buradan buluyoruz. Peki nasıl mı? Bir kilitli oda var. Bu kilitli odanın anahtarını bulmamız gerekiyor. Ee, üst katta bulunuyor. Böyle minik pano. Siz bu minik panonun yanına gittiğinizde içerisinden anahtar çıkıyor ve bu anahtarı bu kilitli kapı için kullanıyorsunuz. Bu kilitli kapının içerisinde bir yüzük var. Bu yüzüğü alıp alt kattaki gizemli kilitli yeri açmanız gerekiyor. Bu arada yani yüzüğün yanında da güzel bir loot sandığı var. Kendini kaldırma cihazını falan da oradan alabiliyorsunuz. Gerçi asanız varsa o da yani bir nevi kendini kaldırmaya yarıyor. Böyle bir animasyon geliyor. Alt kata iniyoruz. Alt katta da böyle bir kilitli kapı var. Buradan da animasyonu gerçekleştirip sonrasında prensesle animasyon izlememiz gerekiyor. Şimdi bakın böyle kumlu yerler var. Buraya gidiyoruz, dokun diyoruz. Böyle bir animasyon gerçekleşiyor. Ve bu animasyon gereği e, görevde ilerleme sağlıyoruz. Dediğim gibi tek maçta yapmak zorunda değilsiniz. Tekle eşit takımla fark etmiyor ancak rütbeli modlu girmeniz gerekiyor. Ben hepsini Erangel'da yaptım. İki maçta bitti. Şimdi seyir tepesine gitmemiz isteniyor. Gördüğünüz üzere Hospital ve Ruins arasındaki dağlara gitmemiz gerekiyor. Dağa gittiğimizde de böyle bir işaret bizleri karşılıyor. Havai fişek gösterisini prensesle izlememiz gerekiyor. Böyle bir animasyon gerçekleşiyor. Bu görevi de tamamlamış oluyoruz. Bu arada havai fişek tasarımları falan bayağı güzel. Yani bu modu çok sevdim. Çok güzel olmuş. Zaten beta'da belliydi güzel olacağı. Geriye kalıyor hançer ve asa görevi. Hançeri nasıl bulabiliyorsunuz? Yerden bulduğunuz hançer olmuyor. Yat alanlarında yer alan hançer ve asayı bulmanız gerekiyor. Sıralamaya göre öncelikle hançeri almam gerekiyor. Bakın bu şekilde bir animasyon gerçekleşmesi gerekiyor. Arkadaşınız alır ve size atarsa görevde ilerleme sağlayamıyorsunuz. Şimdi sıra asada. Bakın arkadaşım asayı aldı benden önce ve asa gitti. Arkadaşım bu asayı alıp bana atsa dahi başarımda ilerleme sağlayamıyorum. Onun için tekrardan bir maça girdim. Bakın özel animasyonları var. Bu animasyonları gerçekleştirmemiz gerekiyor. Ana festival alanından bulduğumuz bıçak ya da asa değil. Bunlar yat alanlarında bulunuyor. Başarım için lazım. Tamam, şimdi asayı aldık. Geriye ne kaldı biliyor musunuz? Win görevi. Win almamız gerekiyor. Ve bunların hepsini tek bir maçta yapma zorunluluğunuz yok. Tekli, eşli, takımla fark etmiyor. Ancak rütbeli girmeniz gerekiyor. Modlu Erangel'da yapabilirsiniz kolay bir şekilde. Ee, asanın animasyonu bu şekilde gözüküyor. Bakın.
Yani güzel yapmışlar animasyonları da. Bu arada loot atmaları da bayağı güzel olmuş. Bakın gördünüz mü? Haritada kayboldu. Geriye kaldı win görevi. Win'i de tamamladıktan sonra başarımınız tamamlanıyor. Haberde olması arkadaşınıza videoyu göndermeyi unutmayın. Videoya like atarak, yorum yaparak ve hype puan atarak destek olursanız sevinirim. Kimler başarım puanı kasıyor?